İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık için Ankara Kalesi'nin altında kurulan bin iki yüz metrekarelik sığınak görenleri şaşırtıyor. Dönemin hükümeti tarafından bin dokuz yüz kırklı yıllarda yaptırılan sığınağın içerisinde bulunan imkanlar çok sayıda sivile savaşta güvenli bir yaşam alanı sunuyor. Sığınak dönemin ruhunu yaşatması için doğal yapısı bozulmadan restore edilerek müzeye dönüştürülecek.
İkinci Dünya Savaşı'na hazırlığın Ankara'da kalan eseri. Ankara Kalesi'nin altında bin iki yüz metrekarelik gizli bir sığınak. Ankara Kalesi'nin etekleri altında bulunan gizli sığınak, bin dokuz yüz altmış üçte savaş tehlikesi ortadan kalktıktan sonra Ankara Valiliğine tahsis edildi. Daha sonra ise Ankara Valiliği tarafından yapılan bir protokolle Altındağ Belediyesi'ne müze olarak kullanılması şartıyla devri yapıldı.
İkinci Dünya Savaşı döneminde yapımına başlanılan sığınak, Türkiye'nin almış olduğu savaş tedbirleri kapsamında çok sayıda sivilin hayatını güvenli bir şekilde devam ettirmesi için inşa edildi. Sığınağın içerisinde tuvalet, banyo, yemekhane gibi yaşam alanları da bulunuyor.
Yapı içerisinde on üç adet oda, beş adet salon, revir, yatakhane ve yemekhane hacimleri yer almakta. Fakat bunlar e, esnek kullanıma uygun, ihtiyaç halinde birleştirilebilen ya da bölümlendirilebilen yapılar.
Gizli sığınağa giriş üç ayrı kapıdan sağlanıyor.
Toplam bin iki yüz metrekare kapalı alana sahip, e, toplamda da üç tane dökme demirden yapılan güvenlikli kapılar var ve ardışık en az iki tane kapıdan oluşmakta.
Uzun savaş yılları düşünülerek inşa edilen sığınakta havalandırma, jeneratör, elektrik ve su tesisatı da bulunuyor. Yaklaşık seksen yıllık olduğu düşünülen makineler adeta tarih kokuyor.
Müzeye dönüştürülme aşamasındaki sığınakta bulunan ve onlarca yıl önce yapılarak içerisine yerleştirilen mekanik ve elektrik tesisat korunarak dönemin tarihi dokusu ziyaretçilere yansıtılacak.